Ay canım çok sıkıldı Selin ya. Nereye gitsek sence?
Bence kahveye gidelim.
Ay çok doğru diyorsun. Bir kahve içelim değil mi?
Evet ama e, sence bir e, güzel bir kahveye gitsek, orada bir tane şey çeksek video, arkadaş diğer arkadaşlarımıza atalım da kahveye gidelim söyleyelim, olur mu?
Ay olur, hadi ben çantamı aldım, hadi gidelim.
Hadi ay ay benim ay.
Ay kafeye geldik sonunda Selin, hadi gel.
Evet.
Oturalım. Ay çok yoruldum ya.
Ben de ya.
Ay.
Ay şöyle eteğimi düzeltebilir miyim yani?
Ay şu çantamızı da çıkaralım.
Evet, ben çıkarayım.
Koyalım masanın üstüne.
Ay. Aa, bizim çantamız aynı, ikiz, ikimizin de e, şeyimizin şeyimiz var. Kurdele.
Evet, benziyorlar. Ay garsonu çağıralım. Sen ne yemek istersin?
Önce sen de ben düşüneyim de.
Tamam.
Ama bizim şeyimiz yok. Böyle elinde tutuyoruz ya elimizde.
Bir dakika, garson geldi. Efendim ne istersiniz?
E, önce bize şöyle bir kağıt gibi bir şey verin, öyle düşünelim.
Tamam, menü mü istiyorsunuz hanımefendi?
Ne?
Menü istiyorsunuz sanırım. Tamam, geliyor. Buyurun. Buyurun. Ay ne yemek istersin sen?
Ben bilmem. Bence bizim ikimiz e, bir tane şey alalım. Sofi alalım ve de bir tane de şey alalım, değil mi?
Hı.
Böyle Sofi alalım. Biz so ben, biz Sofi'yi seviyoruz, değil mi?
Sofi mi?
Evet.
Ben bir tane şey alacağım. Kremalı pasta alacağım.
Ben de o zaman e, düşüneyim. Ben nasıl bir şey alsam acaba? Hmm, ben de o zaman kremalı çilekli bir pasta. Bir de yanına da ortaya şey koyalım, değil mi? Bir de kahve yanına. Bir de bir ortaya da bir tane çiçek hediye edelim şöyle ortaya, değil mi? Ortaya. Süslü olur, değil mi?
Olur evet.
Efendim karar verdiniz mi?
Verdik.
Ne karar verdiniz?
Ben çilekli kremalı pasta, bir de kahve, ortaya da çiçek.
Tamam, içecek ister miydiniz?
Ne?
İçecek ister miydiniz?
Çilek mi?
İçecek.
İçecek kahve. Anam. Ama iki tane kahve.
Peki hanımefendi siz? Hayır, teşekkür ederim. Ben sadece kremalı pasta istiyorum. Peki efendim, hemen geliyor. Buyurun efendim, içeceğiniz de burada.
Hmm, benim mi?
Evet, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ay, tatlı da çok güzel görünüyor.
Evet ama senin içeceğin daha geldi.
Hmm, ben pastamı bitirdim Selin, sen?
Ben de gel. Ben de durum.
Tamam. Hadi kalkalım o zaman.
Aa dur dur.
Ne oldu?
Bir şeyi unuttuk.
Neyi?
Biz hani çilek ve de muz yiyecektik.
Aa, evet. Tamam, yiyelim.
Bir de onlar e, bir de yanına da üzüm suyu sıkacaktık.
Haklısın, tamam yapalım hadi. Canım çekti sen söyleyince.
Ama dur, e, o gorsan söylesin, sonra da onu söylesin. Sonra da pişirsin muz ve çileği, değil mi?
Tamam. Çağır garsonu.
Garsoncu amca.
Buyurun.
Ee, biz muz, çilek ve de pişirilmiş e, muz, çilek, bir de üzüm suyu.
Tamam efendim.
Ama üzüm suyumuz iki tane. Ben çilek.
Ben de üzümlü.
Benim, ben işin yanına da birazcık üzüm ve de muz ekleyebilir misiniz?
Tamam efendim, getiriyorum.
Çamaşırlarımı.
Selin, hadi gidelim evimize.
Tamam hadi.
Hadi yedik içtik, çok güzel karnımızı doyurduk. Hadi evimize gidelim. Bayağı da eğlendik değil mi?
Evet ama benim dürbünüm vardı, onu çantama koyup geliyorum.
Tamam.
Ay şöyle.
Ay, benim de çantam vardı. Bir saniye şöyle koluma takayım.
Ben de şöyle koyayım. Ve de dürbünümü şuradan alayım. Çık, koydum. Bak dürbünüme.
Ay.
Orada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Dağların.
Aa, Selin ne görüyorsun öyle?
Aa, sen de dürbünden bak.
Bakayım. Aa, ne kadar güzel şeyler görüyorum öyle.
Orada hazine var demek ki. Hadi alıp gidelim evimize.
Hazine mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ay, çok merak ettim.
Ama biz topuklu ayakkabı giyiyoruz. O, or, orası çamurlu Olduğu için biz topuklu ayakkabılarınla ondan yeni aldığımız için pislenir. Sonra da bir, bir şeye gidemeyiz.
Tamam. O zaman çıkaralım da öyle gidelim, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Ben ayakkabılarımı çık. Hadi gidelim.
Ay, çantalarımızı bırakalım mı? Çantalar bizi çok yoruyor.
Evet hadi. Ama elbiselerimizi çıkartalım mı?
Tamam. Tamam, çıkardım.
Çıkart. Ben çıkarttım elbisemi şık.
Ben de çıkarttım. Çıkırt.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<gasps> Geldik.
Geldik mi?
Evet bak. Ama kardeşim dur dur.
Ne oldu?
Dürbünün bataklığa düşebilir. Sonra da benim dürbün daha olmaz.
Tamam.
İkimizin.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. <gasps> Orada.
Gördün mü?
Evet bak.
<gasps> Ay çok güzel.
Ah, askerler geliyor. Onlar hazinesi olabilir. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Heh, tamam, buraya gelemezler çünkü sağ taraf, sol taraf, biz sol taraf geldik. Onlar sağ tarafa gitmiş olmalı.
Tamam, kurtardık.
Ha.
Hadi alalım hazinemizi, evimize gidelim.
Aa, aa, geliyor. Aa, kaç, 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 kaç.
Arkadaşlar, Selin çok yorgun düştü, uyuyakaldı. Ben de şimdi yatmaya gideceğim. Siz de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben de uyandım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.